iki bin sekiz yılında Kolombiya ormanlarının kalbinde FARC gerillaları tarafından kontrol edilen dünyanın en tehlikeli esir kamplarından birisinde bir Kolombiyalı siyasetçi, üç Amerikan vatandaşı ve on bir Kolombiyalı asker esir tutuluyor. Şimdiye kadar planlanan tüm rehine kurtarma operasyonlarında rehinelerin öldürülme riski yüksek olduğundan altı yıl süresince operasyon dahi yapılamamış. Bir gün Elektronik Harp Dairesi'nde görev yapan genç bir astsubay tarafından uygulanabilirliği olan tüm rehine operasyonlarından farklı bir yöntem hakkında Kolombiya Ordu Komutanı'na bilgi veriliyor. Bu yöntem kısa sürede kabul ediliyor ve operasyon başlatılıyor. otuz dakika gibi kısa bir sürede silahlı olan gerillaların arasından bir mermi dahi atılmadan on beş rehine sağ olarak kurtarılıyor. Dünyada çok az örneği olan aldatma yöntemiyle icra edilen Jaque operasyonu ile ilgili bilgiler vereceğim. dokuz Nisan iki bin yedide rehin tutulan polis memuru Pinchao, Aparois Nehri üzerindeki FARC gerillalarının kampından kaçmayı başardı. Pinchao, Kolombiyalı siyasetçi Ingrid, üç Amerikalı ve üç Kolombiyalı askerin bulunduğu rehine grubunun Sezar liderliğindeki FARC bir cephesi olarak bilinen gerillaların elinde olduğunu bildirdi. Bölgede arama faaliyetleri arttırıldı. A B D ve Kolombiya ordusundan oluşan dokuz adet ortak keşif timi kuruldu. Rehineler nehir çevresinde birbirine yakın farklı noktalarda dört beş kişilik küçük gruplar halinde tutuluyor. Her rehine grubunu ise yirmi yirmi beş gerilla kontrol ediyordu. Bu durum operasyon yapılmasını zorlaştırıyordu. Keşif timleri rehineleri takip etmek için nehrin çevresine hareket sensörleri ve kameralar yerleştirdiler. Der Spiegel'e göre Kolombiyalı yetkililer iki bin sekizin başından bu yana rehinelerin yerini izlemek için Amerika'nın casus uydularından faydalandı. Operasyonda yer alan bir albay rehinelerin yerini kurtarma operasyonundan dört ay önce bulduklarını belirtti. Mayıs iki bin sekizde hazırlanan planlarda en fazla üzerinde durulan gerillaların inanacağı bir aldatma operasyonuydu. Aralık iki bin yedi başlarında Kolombiya ordusunun komutanı kriptoanalisti olan bir astsubayın önerisini dikkatle dinledi.
Annem dünyadaki en iyi matematikçilerden biri olduğum için bazen itici olduğumu söyler.
Dünyadaki mi?
Evet.
Venezuelalılar daha önce insani yardım kuruluşlarının koordinesinde rehinelerin serbest bırakılmasını sağlamışlardı. Biz de bu kuruluşlardan destek alarak veya onlar gibi davranarak rehineleri kurtarabiliriz dedi. Haziran ayında General Leon tüm ayrıntıları düşünülerek hazırlanan planı Savunma Bakanı Santos'a sundu. Santos planı uygun buldu ve onaylatmak için Cumhurbaşkanı Uribe'ye çıkarttı. Uribe Amerikan Başkanı ile görüştü. Olası diplomatik sonuçları değerlendirdi. Kısa süre içinde planı onayladı. Elektronik Harp birimleri yerel gerilla komutanı Sezar'ı liderleri Cano'nun propaganda amaçlı video çekimi için eski Kolombiya Devlet Başkanı adayı üç Amerikalı ve on bir Kolombiyalı askerden oluşan on beş rehinenin yaklaşık yirmi yirmi beş mil güneydoğuda kendisinin bulunduğu bölgeye getirilmelerini istediğine inandırdılar. Bu yöntem konunun uzmanları tarafından dahi uygulanabilir görünmediğinden rehinelerin riske atıldığını söyleyenlerin sayısı oldukça fazlaydı. Elektronik harp ve kripto uzmanı personeller yirmi dört saat çalışarak Gerillaların görüşmelerini kendilerinin istediği şekilde düzenlediler. Çok zorlu bir süreç sıfır hatayla operasyon anına kadar sürdürülmeliydi. Çünkü operasyonun başarısı buna bağlıydı. on altı Şubat iki bin sekizde bir keşif ekibi nehirde yıkanırken İngilizce konuşan ve birbirlerine isimleriyle hitap eden üç beyaz adamı gördüklerini bildirdi. Çevrelerinde ise yaklaşık yirmi gerilla vardı. Şimdi bazılarına göre altı yıl bu rehinelerin kurtarılması için uzun bir süre gibi gelebilir. Fakat rehine operasyonları bir kritik tesisin ele geçirilmesi ya da herhangi bir bölgeye yapılan saldırılar gibi, baskınlar gibi değerlendirilmemeli. Çünkü burada riske atacağınız sadece operasyona katılan timdeki personellerin hayatı. Rehine kurtarma operasyonlarında ise riske edilen silahsız sivil vatandaşlar olabilir. Bu nedenle operasyon en son düşünülmesi gereken aşamadır. Aslında gerillaların yeni katılımların olmadığı, gücünü yavaş yavaş yitirmeye başladığı bir dönemde operasyon planlandı. Bu zamana kadar birçok rehinenin infaz edildiğini de biliyoruz. Bu rehine grubunun öldürülmemesinin başka bir sebebi de vardı. Çünkü onları kullanarak propaganda amaçlı videolar çekiyorlar ve fidye talebinde bulunuyorlardı. O yüzden altı yıl gibi uzun bir süre rehine olarak ellerinde tuttular. Operasyona katılacak personeller bir buçuk hafta boyunca oyunculuk dersleri aldı.
Now you come to me and you say, Don Corleone, give me justice. But you don't ask with respect. You don't offer friendship. You don't even think to call me Godfather.
İki asker gerilla, dört asker ise yardım görevlisi olarak operasyon icra edecekti. Tüm detaylar düşünüldü. Helikopterler, hatta helikopterlerin boya renkleri, yazılar, logolar, kıyafetler tamamı benzer operasyonlara göre titizlikle hazırlandı. Gerillalarla görüşmeler başladı. Öncelikle yardım görevlileri gerillalarla iletişim kurdu. Bu süreç operasyonun en hassas aşamasıydı. Gerillaların bu talebi teyit etmelerini engellemek için iletişim ağları kontrol altına alındı. Operasyon merkezindeki uzmanlar tarafından hassas çalışma yürütülerek yapılan telsiz konuşmalarında gerillaların liderleri Cano'nun on beş rehineyi bulunduğu bölgeye istiyormuş gibi bir algı oluşturuldu. Bunun üzerine gerillalar iki Temmuz sabahı erken saatlerde rehineleri nehrin karşı yakasında bulunan helikopter iniş alanına götürdü. Rehineleri alacak olan Mi on yedi helikopteri belirlenen noktaya indi. Operasyona katılan askerlerden bazıları Che Guevara tişörtleri giydi. FARC gerillalarıyla sohbet etmeye başladılar. İnsani yardım görevlileri gibi samimi davranıp iltifat ettiler. Gerillaları liderlerinin yanına gideceklerine inandırdılar. Helikopter toplam yirmi iki dakika yerde kaldı. Operasyon icra eden personel daha önce belirlenen şifreli kelimelerle kendi aralarında iletişim kurdular. Gerillaların bölge sorumlusu Sezar ile koruması rehinelerle birlikte helikoptere bindi. Helikopter havalandığında iki gerillada silah vardı. Kolombiyalı askerler bir anda Sezar ile korumasını helikopterin zeminine yapıştırdılar. Kimse ne olduğunu anlamadı bile. İki gerilla silahları alınmış, elleri kelepçelerle bağlanmış yerde yatıyordu. Buna rağmen rehineler olanlara anlam veremiyor, korku ve endişeyle bakıyorlardı. Askerler biz ulusal orduyuz, artık özgürsünüz dediğinde kurtarıldıklarını anladılar. Operasyonun başarısız olma ihtimaline karşı on beş dakika mesafede iki bin asker ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle bir helikopter filosu hazırlandı. Ayrıca kurtarılan rehineler için bir nakliye uçağı ve bir tıbbi ekip gönderildi. Başarılı rehine kurtarma operasyonu için Kolombiya'nın Entebbe operasyonu benzetmesi yaptılar. Kolombiyalı gazeteci Gonzalo, hükümetin rehinelerin serbest bırakılması konusunda yerel gerilla lideri olan Cesar ile önceden pazarlık yaptığını belirtti. dört Temmuz iki bin sekizde ise Radio Suisse Romande ismi açıklanmayan güvenilir kaynakların kurtarma operasyonunun A B D tarafından yirmi milyon Amerikan doları ödenmesinin ardından gerçekleştirildiğini, herhangi bir risk alınmadığını söyledi. Savunma Bakanı Juan Manuel Santos, bu bilgi kesinlikle yanlış. Hiçbir dayanağı yok. Nereden geldiğini ve neden söylendiğini bilmiyoruz. Aslında yirmi milyon teklif az olurdu. Çünkü yüz milyon dolar kadar vermeye hazırdık diyerek ironi yaptı. Aslında bu komplo teorileri Şubat iki bin dokuzda gerillaların lideri olan Cesar'ın Kolombiya Yüksek Mahkemesi tarafından yasaklı madde kaçakçılığı suçlamasıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilmesi ve ardından yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırılmasıyla güvenilirliğini yitirdi. Operasyonla ilgili komplo teorilerinden bahsettim. Aslında komplo teorileri sadece bunlarla da sınırlı değil. Her ne kadar ironi yapsa da Savunma Bakanı aslında Amerika'nın ve İsrail'in operasyonun başarılmasında etki ettiğini biliyoruz. İsrail ve Amerika bu süre zarfında ikna edilmiş. Zaten Kolombiya Devlet Başkanı önce Amerika Başkanı'nı arayarak icazet alıyor. Ondan sonrasında bu operasyon icra ediliyor. Kolombiya hükümeti tarafından bu operasyon Kolombiya ordusu tarafından yapıldı. Amerika ve İsrail'in uçak, helikopter desteği olduğu ve ordularımızı eğitiyorlar gibi açıklamaları olsa da aslında ben bunun alt planında bu fidyenin ödendiğini ve Kolombiya ajanlarının, askerlerinin her neyse bu bölgeye giderek sadece belirlenen bu on beş rehineyi teslim aldığını düşünüyorum. Dolayısıyla tarihe Jaque operasyonu en başarılı aldatma operasyonu olarak geçse de aslında bunda Amerika ve İsrail'in mutlaka etkisi olduğunu belirtmek istiyorum. C N N'e göre operasyona katılan Kolombiya askeri istihbaratının uluslararası Kızılhaç amblemini kullanması ve Kızılhaç personeli gibi davranması büyük hataydı. Bu basit bir ayrıntı gibi görünse de uluslararası hukuk uzmanı Mark Elise'ye göre Kızılhaç ambleminin kötüye kullanılması Cenevre Sözleşmesi'nin ihlali anlamına geliyor. Resmi insani yardım çalışanlarını tehlikeye sokuyor. Bu nedenle savaş suçu dahi sayılabilir. Kızılhaç sözcüsü Heller, Kolombiya'nın Bogota kentinde yaptığı açıklamada çatışmaya taraf olanların her zaman ve her koşulda Kızılhaç amblemine ve çalışanlarına saygı göstermeleri gerekir diyerek bu tartışmalara son noktayı koydu. Birçok ülke başarılı operasyonla ilgili Kolombiya Devlet Başkanı'na tebrik mesajları gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush ise Uribe'yi övdü ve ona teşekkür etti. Yapılan anket sonucuna göre Başkan Uribe'nin popülaritesi yüzde yetmiş üçten yüzde doksan bire yükseldi.
Kurtarma ekibi ve helikopter mürettebatı Kolombiya'nın en yüksek askeri nişanı olan Orden de Boyaca Gran Cruz ile ödüllendirildi. Sizlere iki bin sekiz yılında yapılmış olan, tarihte çok ender bulunan aldatma yöntemi kullanılarak gerçekleştirilen bir mermi daha atılmadan on beş rehinenin kurtarıldığı Jaque operasyonu ile ilgili bilgiler verdim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.